Fazla vaktim yok ama. Ne oluyor Selim?
Şimdi sana bir şey soracağım Melisa. Yani çok düşündüm. Asla öfkeyle ve kırgınlıkla aldığım bir karar değil bu. İlk başta buna inanmanı istiyorum.
Tamam, inanıyorum.
Acı bir tecrübeyle çok şeyin farkına vardım biliyorsun. Sevilmenin sevmekten daha değerli olduğunu fark ettim. Yani şunu da söylemeden edemeyeceğim. Senin cennetle kardeş olman inan umurumda değil. Çünkü inanmıyorum. Ha, yanlış anlama, seni suçlamıyorum. Düşünsene, 23 sene sonra biri çıkıyor. Biz kardeşiz diyor. Ne kadar kardeş olunur?
İstenirse olunur. Biz istiyoruz. Cennette, ben de istiyoruz.
Öyle mi? İyi. Benim o zaman söyleyecek bir şeyim kalmadı.
Selim, ne söyleyeceksen söylesene. Merak ettim.
Ya tamam, ne olacaksa olsun artık. Mutlu ve huzurlu olmak istiyorum. Buna o kadar çok ihtiyacım var ki. Her şeyden önemlisi gerçekten sevildiğimi hissetmek istiyorum. Birlikte olmayı deneyelim mi?
Ne? Nasıl yani? Ne demek şimdi bu?
Duydun işte. Kimse beni senin kadar sevmedi. Kimse benim için senin gibi mücadele de etmedi.
Bu ne şimdi Selim? Niye yapıyorsun bana bunu?
Bunu seninle konuşmak benim için de ne kadar zordu biliyor musun? Kendime sürekli şu soruyu sordum. Yani aşk dediğin nedir? Karşılıklı olduğunda mı? Yoksa her şeye, herkese rağmen sevdiğin kişiyle olmayı tercih ettiğinde mi gerçek aşk oluyor? Sevmek yetmiyor Melisa. Sadece sevmek yetmiyor. Sevdiğine, sevgine sahip çıkmıyorsan yetmiyor. Şimdi sana tekrar soruyorum. Her şeye, herkese rağmen tekrar benimle olur musun?
Benimle oyun oynamıyorsun değil mi?
Cevap ver sadece lütfen. Bunu duymaya çok ihtiyacım var. Yoksa sen de kardeşini bahane edip vaz mı geçeceksin benden?
Sen deli misin? Ben hayatım boyunca seni sevdim, seni istedim, seni bekledim. Ölürüm. Senin için ölürüm.
Evet demek oluyor yani bu.
Evet, evet, evet.
Beni buna sen mecbur ettin.